İyi günler arkadaşlar. Biliyorsunuz WhatsApp'taki son güncellemeden sonra güvenlik gerekçeleriyle ya da çeşitli sebeplerle WhatsApp programı yerine alternatif programlar aranma çabasına girildi. En çok tercih edilen mesajlaşma programlarından bir tanesi de Telegram. Telegram'ın telefonunuzda kullanabileceğiniz versiyonu yanında bilgisayarınızdaki dizüstü ya da masaüstü bilgisayarınıza, desktop'una indirebileceğiniz versiyonun nasıl kurulacağını anlatacağım. Bu şekilde bilgisayardan da mesajlaşma ve dosya transferi yapabileceksiniz arkadaşlar. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz ve Telegram yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Telegram Desktop e, uygulamasına geliyoruz. Burada Windows için Telegram edinin seçeneği var. Dosyayı indiriyoruz, kaydediyoruz. Evet, dosyamız indi. Küçük bir dosya zaten. Çalıştır diyelim. Burada dil seçeneğinde sadece şu an için e, İngilizce ve birkaç bazı Avrupa dilleri var. E, şu an için daha Türkçe e, desteği yok. Evet, yüklememizi yapıyoruz arkadaşlar. Telegram'ımızı açalım. Evet, Start tuşuna basalım. Burada iki tane seçeneğimiz var gördüğünüz gibi. Bir telefon numarası kullanarak girebiliriz. Ee, bir de e, telefonumuzda zaten Telegram yüklüyse oradaki Q R kodu kullanarak giriş yapabiliriz. Ee, daha sonra göstereceğim videolarda eğer telefon numaranızı paylaşmak istemiyorsanız e, sanal telefon numarası alarak da Telegram'ı kullanabilirsiniz. E, cep telefonumuzdan Q R kodu okutmamız gerekiyor. E, bu uygulama biliyorsunuz WhatsApp'ta da vardı. Evet, şu an okuttuk. Gördüğünüz gibi Telegram'ımızı kurmuş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda Telegram'da güvenlik ayarlarımızı nasıl yapmalıyız? Bir de e, sanal telefon numarası kullanımını anlatmaya çalışacağım sizlere.